Selamlar dostlarım, herkese iyi haftalar diliyorum. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Bugün sizlerle birlikte hem endeksimizi analiz edeceğim hem de tavan serisine başlamasını beklediğim 3 adet hisseyi analiz edeceğim. Hızlıdan başlayalım. Evet, endeksimize baktığımızda endeksimiz Cuma günü 9550 TL seviyesinden kapanış yapmıştı. Güzel bir yükseliş yakalamıştık. Özellikle bunları yayınlarımda çok defa sizlere analiz etmiştim. Demiştim ki burada bir retest konumu olmuş olabilir demiştim. Buradaki retest konumunda şu şekilde sizlere gösterebilirim. Kısmi bir retest ardına daha fazla geri çekilme. Bu da jeopolitik durumlardan dolayı yaşanmış bir geri çekilme. Onun haricinde herhangi bir problemimiz olmadığı, halen rotamızda olduğumuz çok belli. Bu rotanın yukarı yönlü 11.000 12.000 TL seviyesini zorlamasını bekliyorum açıkçası. Bu pozitifliğin devamını bekliyorum. Fakat ay sonu yaklaştığı için genelde ay sonlarında kısmi satışlar gelir. Hem VİOP durumunu dengelemek açısından hem de rollover dediğimiz bu VİOP'taki pozisyonların değişimi bir sonraki aya geçişiyle alakalı olacak bir durum. Fakat bunu belki bu haftanın sonunda görebiliriz. Açılışta bunu görmeyeceğiz. Açılışta pozitif bir açılış yapacağız. Bu hafta en azından yukarı yönlü bir 10.000 TL'yi zorlayacağımızı düşünüyorum. Çünkü 10.000, 10.100 hatta 10.200'de bir gap'imiz var. Bakın şu nokta gap noktamız, buraya doğru bir hareketin gelmesini bekliyorum. Bu haftayı en azından bu şekilde öngörebiliriz diyebilirim. Aha, aşağıya doğru bir geri çekilme olursa da aşağıda dikkat edeceğimiz tek seviye 9000 TL seviyesi. Yani biz şunu bileceğiz, 10.000'i hedef, 9000'i ise destek olarak kabul edeceğiz bu hafta özelinde. Tabii ki ciddi sert yükselişin breakout dediğimiz noktalarda, yani kırılım gelen noktalardan sonrasında hep böyle bir geri çekilme veya bir yatay gidişimiz oluyor. Bunun da bazı sebepleri var çünkü aşağıdan alan direkt trade ediyor ve aşağıdan aldığı malı aslında satıyor. Bu şekilde bir trade durumları söz konusu olabiliyor. Yani yatay gitse de, yani sınırlı bir pozitiflik veya sınırlı bir yatay gidiş olsa da yönümüzün yukarı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü trendi artık düşen trendi, aşağı yönlü düşen trendi yukarı yönlü kırmış bulunduk. Bundan sonraki süreçte 10.000 12.000 TL seviyelerini hedef olarak alacağız. Tabii ki aksi bir durum gelişmezse bunları öngörerek hareket edeceğiz. Tabii ki aksi bir durum gelebilir. Bir savaş durumu, bir Covid dalgası vesaire vesaire birçok şey konuşulabilir. Bu tarz krizler yaşanmadığı süreçte endeksimizin pozitif olarak artık rally'e doğru kalktığını söylemek mümkün. Biz bu süreçte ne yapacağız? Bu süreçte açıkçası bol bol trade edip bol bol orta ve uzun vadeli olan hisseleri analiz etmeye başlayacağız. O yüzden bunları yapmış olduğumuz bir Telegram grubumuz var. Videonun açıklama kısmında ve yorumlarda sabit olarak ücretsiz bir Telegram grubu bulacaksınız. Bu Telegram grubuna katılarak daha fazla detaya sahip olabilirsiniz. Yine yükselecek olan hisseleri orada analiz ediyorum. Olabilecek şeyleri, kritik olan seviyeleri vesaire sizlerle paylaşmış oluyorum ve haber akışlarıyla alakalı sizleri bilgilendiriyorum. O yüzden Telegram grubuna katılmayı unutmayın. Şimdi tavan serisine başlayacak 3 adet hisseye geçelim.
İlk hissemiz hareket hissesi. Hareket hissesi üzerinde çok duruyorum biliyorum. Yapmış olduğu grafik önemli. Yani desteklerden almış olduğu tepki, her seferinde bir tepki alımı vesaire. Bunları üst üste koyduğumuzda aslında burada bir mal toplama seviyesini görmüş olduğumu sizlere söylemiştim. Geçtiğimiz haftalarda yine bir video yapmıştım. Yine hareketin faiz kararından sonra hareketlenmesini beklediğimi söylemiştim. Yine aynı fikirdeyim. Aslında bu hafta bir hareket görebiliriz. Belki 2 haftalık süreç içerisinde, yani bunu orta vadeye yayarsak aslında bir aylık süresi çok ciddi hareketler yapabileceğini düşünüyorum. O yüzden üstünde duruyorum. Burada tabii ki aşağı yönlü bir hareket olursa, bir geri çekilme olursa da kesinlikle ama kesinlikle 64 TL stopumu koyarım. Yani bu hissede şayet yükselişe yakalayacaksam %7'yi kayıp olarak kenara not ederim. Yani %7 bir geri çekilme olursa ben malımın tamamını satacağımı öngörerek hareket etmem gerekiyor bu tarz hisselerde. Çünkü bu tarz hisseler genelde BIST 30 dışında olan hisseler olduğu için genelde endeks taşıyan hisseler değil. O yüzden çok volatil hareketler yapabilir. Yani çok ani sıçrayışlar veya ani geri çekilmeler yaşayabilir ama teknik olarak detaylandırdığımız, teknik olarak incelediğimiz noktada 64 TL seviyesini stop olarak geçerli olduğunu söyleyebilirim. Yukarıda hedef olarak algılayabileceğimiz 73.40, 76.75 ve ardından 80 TL bandımız var. Buralar aşılırsa all time high seviyesine kadar yukarı yönlü bir hareket yapabilir. All time high seviyemizde 102 TL bandında. Açıkçası orta vadeli tutmayı hedeflediğim hisselerden birisi. Yani 100 lirayı ana hedef olarak aldığım hisselerden birisi. Şayet all time high seviyesi aşılırsa bu sefer yine tekrardan bir iki katını hedefleyebilirim. Fakat dediğim gibi burada tavan serisine başlayacak diyorum ama piyasanın koşulları bazen değişebiliyor. Haber akışları bazen değişebiliyor. Bunun için de stop kullanmak zorundayız. O yüzden %7'yi stopumu yazarım. Yukarıda beklediğim seviye %50 kar alabilmek. Aslında tavan serisine başladığında ben %50 karımı görmem gerekiyor. Onun da üstüne çıktığı zaman o zaman tekrardan videoyu güncellemem gerekir veya Telegram grubundan sizlere duyuru yaparım. Aşağıda da kesinlikle ama kesinlikle 64 TL seviyesine dikkat edeceğiz. 64 TL seviyesi bizim stop noktamız. Zaten 67 ve 64 TL seviye noktamız bizim destek alanımız. Aslında destek alanına girdiği noktalarda her daim tepki aldığını söylemiştim. Bakın zaten buralarda şu iğne uçlarda, mumlarda görüyorsunuz. Buralardan hep tepki almış. Yani bundan sonraki süreçte pozitif olabileceğini düşündüğüm için aslında bu hisseyi analiz ediyorum ve o yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Bir diğer hissemize geçelim. Yine yeni halka arz olmuş şirketlerden birisi Onur Teknoloji. Yine aynı grafik aslında, harekete baktığınızda yine destek alanları içerisinde olduğunu göreceksiniz. Burada yine tekrardan biz bu destekleri atalım. Yani 71 TL ile 66 TL seviyesi bizim destek alanımız. Bu desteklerden tepki verdiğini gördüğüm için aslında analiz etmek istedim. Bakın burada vermişti zamanı tepkiyi ve buralardan da her seferinde vermiş. Olası bir geri çekilme olursa destek olarak 65.90-66 TL bandını dikkatlice takip edeceğiz. Şayet oraya gelirse stop olmaktan çekinmememiz gerekiyor. Yukarıda hedef olarak alabileceğimiz bir 90 TL'ye, daha doğrusu 89 TL seviyemiz var. Yani aşağıda eğer stop olacaksak şayet %10 kaybı göze almamız gerekiyor. Bu tarz hisselerde stop olmak zorundasınız. Çünkü stop olmazsanız şayet beklentinin tam tersi durumda aşağı yönlü ciddi bir hareket geldiğinde daha fazla zarar etmek söz konusu. %10 zarar sizin zarar riskinizin üstündeyse şayet o zaman bu hisseden belki başka hisselere geçiş yapabilirsiniz veya aşağılarda stopunuzu daha da yukarı Sallıyorum %5'lere %7'ye çekebilirsiniz ama benim aldığım stop bu şekilde. Onları sizlerle paylaşmak istedim. Yukarıda hedef olarak aldığım alan ise ilk etapta bir önceki direncimiz olan 81 TL seviyesi. 81 TL'ye bir hedef yazacağım. 81'in üstünde kalırsa şayet 89 TL'yi ana hedef olarak algılayacağım. Bundan daha kısa vadeli bir hareket beklediğim için yukarıda da %30'luk kısım benim için kafi. Yani neyi riske atıyorum? %10'umu riske atıyorum. %30 para kazanmak için kısa vadede atılabilir mi? Bunun seçimini sizin yapmanız lazım. Tavan serisine başlayacak diyorum ama tavan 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 olduğu dönemler oldu. Geçmiş olduğumuz dönemlerde birçoğunuz bilecektir zaten. Birçoğunuz takip ediyor. Bazıları oldu, bazıları olmadı. Olmayanlarda bir stop bandımızı zamanında belirlememiştik ama şimdikinde stop bandını özellikle veriyorum ki bu stopa geldiğinde ya burası bir riskli bir piyasa. Riskli bir piyasa olduğu için de bu stopları uygulamak zorundayız. Kar da var, zarar da var. Kar zarar kardeştir diye bir lafımız da var. O yüzden bunlara dikkat edeceğiz. Yukarıdan hedefimiz 96. Eğer 96 TL'yi geçerse de şayet all time high seviyemiz olan 120 TL'ye doğru yolculuğumuz başlar. Yani %60 karı cebimize yazmamız gerekecek bu hissede. O yüzden aşağıda stop bandımız olan 66 TL'ye, 65-90 TL'ye dikkat edeceğiz. Yukarıda da hedefimiz 120 TL olarak çizilecek. Tabii ki ekstrem bir durum gelişmediği süreçte bu durumun pozitif olacağını en azından teknik anlamda o RSI'nin oversold olduğunu görüyorum ve bu noktada bu hisseye böyle bir analiz yapmak istedim. Tabii ki burada önemli olan risk potansiyeli. Yani bu riski alabilmek mesele. Yani endeksimiz güzel bir sürece imza atıyor. Bu süreçte ne kadar para kazanabilirsek, ne kadar cebimize para koyabilirsek o kadar iyi olacak. O yüzden bunu da analiz etmek istedim. Bir diğer hissemize geçelim. Bir diğer hissemiz Petkim. Petkim özelinde de birçok video yapmıştım aslında. Çok ciddi hareketler yapabilme potansiyeline sahip olduğunu düşündüğüm için dikkat ettiyseniz bir önceki baktığımız iki hisse gibi yine destek alanından tepki almış ve bu destek alanından almış olduğu tepkiyle yükselişi başlatmaya doğru, trendi kırmaya doğru bir eğilimi var. Bakın çok kısa vadeli bir trendi var. Bakın şurada. Çok kısa vadeli olduğu için çizimim çok iyi durmayabilir biliyorum. Çok kısa vadeli bir trendi yukarı yönlü kırmış bulunuyor. Burada 18.70 biraz daha kritik bir seviye. 18.70'i yukarı yönlü aşarsa şayet yukarıda bizi bekleyen 19.60 ve ardından da 20.40 TL seviyemiz var. Aşağıda bizim stop olacağımız alan ise, daha doğrusu stopumu çekeceğim alan ise burada 16 liraya kadar esnetebilirim. Yani %10'luk zararı göze alarak ben bu hissede pozisyon alabilirim diyebilirim. Yukarıda eğer hedef olarak alabileceğim alan bildiğiniz gibi birçok fazla burada dirençleri görüyorsunuz. Burada var, burada var, burada var, buralarda var. Her yer direnç fakat Petkim özelinde konuşacak olursak Petkim BIST 30 hissesi. Yani BIST 30'da ciddi hareketler yapabilen hisselerden birisi. Mesela Kozal'ın geçen haftaki olan durumunu görmüşsünüzdür. Güzel bir artış yakalamıştı. Petkim'in de bu tarz bir artış yakalayabileceğini düşünüyorum ve nispeten bir önce söylediğim iki hisseye göre biraz daha güvenli bir noktada bulunuyor. Biraz daha güvenli bir hisse olarak söyleyebilirim. Yani diğerleri biraz daha riskli olabilir. Evet, çok volatil geçebilir ama Petkim size %10 zarar göstermeyecektir. Çünkü endeksin pozitif olmasını Düşünüyorum. Pozitif olacağını düşünüyorum ve bu bağlamda yaklaşırsam Petkim'de biraz daha güvenli olan bir alanda para kazanma potansiyeli var. Tabii ki diğerleri gibi %60, %50 değil. Burada %10'luk bir performans söz konusu. Daha da yukarı çıkar. Bu dirençleri aşarsa da yukarıda yine %30 hedefleyebileceğimiz 24 TL seviyemiz var. Yani 24 TL'yi ana hedef olarak alıyoruz. Ara hedeflerde de her daim kar realize etmek zorundayız. Yani bir önceki söylediğim hisselerde de yine ara dirençlerde kar realize ederek hareket etmeyi unutmayın. O yüzden önemli olan burada kar realizelerimizi yapıp stopa geldiği zaman da stop yapabilmek. Aslında önemli olan nokta bu. Eğer bunları sağlayamıyorsanız lütfen bu hisselerde herhangi bir işlem yapmayın. Ama genel olarak baktığımızda holding durumlarının pozitif olabileceğini, bir önceki söylediğim hisselerin de yine pozitif olabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Ben tavan serilerine başlayacağını, en azından çizdiğim hedeflere doğru 1-2 tavan görebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Şimdilik benden bu kadar dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.